Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber döner efsanesi oynuyoruz. Yani bu kadar. Başlayalım hemen. Ama şimdi bir dükkandan bakalım neler var. Oğlum bu ne alaka? Neyse. Hadi bakalım. Şimdi dükkana... Oy tamam. Bak bu ne? Nakit ve hırsızı unutun. Müşteri ödediğinde paralar otomatik olarak. Ne?
Güzel. Aa, kibbehi seviyorum.
Bu ne arkadaşlar? Ben
Nakit ve hırsızı unutun. Müşteri ödediğinde paralar otomatik olarak toplanır.
Yok ya. Ben bunu almayacağım. Ben şimdi arkadaşlar buna biriktiriyorum. Fransız patates kutusu açılır. Dolar ve kendi yerine gider sanki sihir gibi. Ben ilk önce bir buna çalışacağım. Sonrasında da patates kızartması makinesini alacağım. Oyun restoran yükseltmeleri şu anda 20 36'da 29. Az kaldı bitirmemize. Final videosu da gelecek arkadaşlar. Evet, hemen şimdi başla güne dedik. Allah seni bildiği gibi. Tamamdır. Hop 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 hop. Patatesleri, Fransız patateslerinin. Fransız patatesi ne alaka şimdi? Tamamdır. Şimdi bir tane tam. Allah, yoğurtsuz yap. Abi be. Ne, tamam buna verelim. Bir tane. İki tane sossuz. Bir tane tam. Bir tane turşusuz. Şimdi buna verelim. Sana da ihtiyaçlarını verelim. Sana da patates verelim. O patates ne ara bitti oğlum? Neyse. Şimdi şuna verelim. Abicim. Ah doğru, sana da verecektik. Oğlum ne çalıyorsun paralarımı? Allah'ım gidiyordu paralar. Şaka şaka. Arkadaşlar rahat olun. Benim kontrolüm altında. Ben dokunuyorum ona zaten. Al abla git. Bir tane patatessiz, bir tane de yoğurtsuz. Yaptık. Verelim sana şunları.
Evet. Bir tane tam. Bir tane patatessiz. Güzel ilerliyoruz. Sana şunları verelim. Ben bu arada arkadaşlar dilenciye vermiyorum. Çünkü dolandırıcı. Tamamdır. Çok güzel. Hoppa! Aa, patates. Aa, bunu tam yaptık. Aa tamam, tam birisi çıktı. Tam çıktı, tamam. Bir tane tam çıktı. Şöyle iki tane yoğurtsuz. İki tane yoğurtsuz yaptık. Turşu. Turşu olmayacaktı. Tam yoğurt. Yoğurtsuz tamamdır. Çok güzel. Hemen patatesi dolduralım. Şöyle. Hop hop. Bana şunları verelim. Hemen oluyor abi. Bekle. Heh, lan sana verecektik. Doğru, pardon abi. Bir tane daha tam. Bir tane daha tam. Sana verelim şunları şöyle. Aa doğru. Meyve suyu unuttuk lan. Bunu patatessiz mi yaptık? Evet. Ona patates. Hadi benden sana bir tane döner lan. Kıyamadım. Artık hepsi tam. Değil mi? Oğlum ben tamam patates. Lan! Oğlum içli köftenin yerini unuttum ya. Sana verelim şunları. Allah! Sinirlenme lan. Sinirlenirsen ben de sinirlenirim. Bak. Tövbe yarabbim. Attır.
Tamam. Çok güzel. Patates. Al. Bunlar senin. Bak oğlum hırsız ya. Lan şimdi bir küfür edeceğim. Lan patatessiz yaptık bunu. Neyse çocuğa veririz yani. Yapacak bir şey yok. Çocuğa vereceğiz. Yapacak bir şey yok. Görmedim abi yani, kusura bakma. Bak patatesi vermeyi unutuyorum. Hiç demiyorsunuz bana da yani. Ayıptır. Ayıp. Ayıp. Oh! Al lan şunu. Sinirleniyor bak ya. Keltoş kafa. Aa bu da keltoş kafa. Hepinizinkini aynı anda vereceğim ya. Bir sakin olun Allah aşkına. Aa, sen de dur. Ya, tamam be, veriyorum hepsini. Herkesinkini veriyorum artık. Tamam. Allah benim belamı ya. Arkadaşlar bugün bayağı şanssızdım. Abi şu ablaya verecektim ya. Bir de şu teyzeninki hazırdı. Teyzeninkini verecektim. Ama neyse. Yapacak bir şey yok. Bu ne lan? Aa zevkliymiş. Çok zevkli. Ben bunu oynarım. Ben bunu oynarım. Çok zevkli bu. Aa çok zevkli lan bu. Neyse yeterli bu kadar. Videomuz mu? Videomuz devamı yok. Evet. Gelelim dükkanımıza. Alalım şunu, bastıralım, gidelim. Tamam, patates işi de bitti arkadaşlar. Şimdi patates kızartmasına çalışacağım. Sonra da kola makinesi çalışacağım. Sonra da istediğim gibi yapacağım. Ya çıkmayın abi. Evet. Haydi bakalım. Oyunu kasmaya devam ediyoruz. Şimdi patates kızartmasına oynuyorum. Ha doğru, patates yok. Hemen patates gelsin abi. Pırla.
Tamam. Şimdi bir tane patatessiz. Bir tane maydanoz mu? Mayonezsiz ve turşusuz. Şimdi bir tane de sossuz. İki tane de tam. Hemen yapıyorum. Patates kızartması var. Tamam, burada. Haydi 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 haydi. Haydi. Şöyle. Şimdi meyve suylarını vereceğim. Hop. Sinirlenme abisi. Hemen senin, hop, seninkisi de geliyor abisi. Tamam. Bu kadar yeterli. Abicim durduk yere neden kızıyorsun yani? Lan şunları kime vereceğiz? Yani durduk yere de kızılmaz yani. Bir tane turşusuz. Tam yaptık değil mi? Bir tane de patatessiz. Yaptık onu da. Hemen şöyle verelim. O sen de mi kola istiyorsun? Oo, daha iki tane kola yapacağız be. Ayıp oluyor. Kola istemeyin artık. Evet. Şimdi bir tane tam yapalım. Kesin sahibi çıkar. Bir tane patatessiz. Bir tane yoğurtsuz yapalım. Sahibi net çıkar. Gördün? <laughs> Gördün, sahibi çıktı işte. Bir tane daha sahip. Ha, bir tane daha yapalım hemen şey. Anladınız siz. Oo, bas bus verecektim. Sinirlenmesin gitmesin. Çünkü çok müşteri geliyor. Ünlü olduğum için. Tamam. Hop. Şşt. Al ablam. İki tane patatessiz. Bir tane sossuz. Bir tane daha sossuz. Şöyle verelim. İki tane tam. Ya patatessiz yaptık.
Aa bak oğlum kafam karıştı ya. İçli köfte de bitmiş. Hadi. Ha, patatessiz. Şöyle. O kadar odaklandım ki. Şu anda sizinle bile konuşamıyorum. Hemen. Bir tane turşusuz. Bir tane daha turşusuz. Bir tane de patatessiz. Bir tane daha tam. Basbusa vereyim. Müşteri gelmesin. Şöyle turşusuz. Nasıl abi? Lan ben ne verecektim? Heh. Bazen ne vereceklerimi unutuyorum. Ya yapacak bir şey yok ablacığım. Hiç kusura bakma. Pardon, kusuruma bakma. Aa. Ağlama kızım. Kızım demişim. Oğlum. Çocuğa kızım dedim ya. Aa, ya bak. Vallahi söveceğim ama ya. Ay. Veremedim ama bugün çok iyi çalıştık. Tamam, bir de bahşiş alalım. Arkadaşlar sizin izlemenize gerek yok. Videoyu yani reklamı geçebilirsiniz. Yani pardon işte videoyu ilerletebilirsiniz. 2 saattir bunu söylemeye çalışıyorum. Neden ses yok derseniz çünkü kapattım sesi. Gördüğünüz gibi.
Hadi. Hadi ama artık. Oğlum bu benim hoşuma gitti lan. Sevdim ben bu oyunu. Ben bu oyunu gerçekten sevdim. Çok sevdim ben bu oyunu. Vallahi sevdim arkadaşlar. Vallahi sevdim. Ya. Savaşın oğlum, savaşın. Neyse tamam. Güzel oyun bak. Gerçekten. Bir gün video çekmeden önce Döner Efsanesi oynarken eğer bu reklamı görürsem belki yüklerim bu videonun, yani pardon, bu oyunun videosunu çekerim. Ama güzelse tabi. Şöyle yok, dükkana girmeyeceğiz. Çünkü öl lan. Oğlum yeter ama artık. Haydi. Son 6 tane kalmış. 1, 2, 3, 4. Nasıl? Aa, doğru lan. Doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tamam. Ben şunu ve bak lan. Neyse. Tekrardan başla güne dedim. Evet. Şöyle bekliyoruz. Şu patates kızartması, pardon. Evet. Şu patates kızartması olayı artık bitse gerçekten çok rahatlayacağım. Bir tane patatessiz. Hemen. Bir tane yoğurtsuz. Tamam. Neden o kadar duraksadığımı ben de bilmiyorum. Hop. Oğlum ne ara ağlıyorsun be çocuk ya? Oğlum bu çocuk ne ara ağlıyor ya? Vallahi sinir oldum. Allah'ım ya Rabbim. Tamam. Nasıl? Aa, ben kadınınkini yapmışım zaten. Ben zaten kadınınkini yapmışım ki. Neyse belki bir tane daha tam çıkar. Yok, çıkmadı. Ama ben seninkini yapayım abi.
Al. Nasıl ama? Nasıl ama? Sana basbusa vereyim hadi. Benden bir... Lan. Al şunu şu git. Bir tane tam. Bir tane sossuz. Bir tane daha sossuz. Bir tane daha tam. Lan tam yapamadım. Heh. Bir tane daha versene. He pardon. Görmüyorum ki abi. Tamam. Şimdi iki tane turşusuz mu? Kim yiyecek oğlum o kadar? Aa bak oğlum. Sen sinirlenince ben de sinirleniyorum ama. Sen de git. Unutuldum, depresyondayım. Bir tane tam. Bir tane tam değil. Bir tane turşusuz. Bir tane daha tam. Bir tane daha tam. Tamamdır. Bir tane daha tam. Tamamdır diyorum. Olmuyor. Şöyle verelim. Artık gerçekten döner efsanesi olmak istiyorum. Lan. Bekle. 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 Neden bu kadar ciddisin? Bekle. Lan. Vermiş miyim ben? Bak ben verdiğimi bile hatırlamıyorum. Çok güzel aldım. Bu aralar bayağı güzel gidiyorum. Fark ettiyseniz. Tam yaptık. Turşusuz. Al. Bir tane patatessiz. Babacım bak paralarımı lütfen çalma. Sen benim paralarımdan ne istiyorsun abi ya? Allah aşkına sen benim paralarımdan ne istiyorsun? Siz ne istiyorsunuz ha? Git. Git Allah'ın belası git. Senden usandım. Usandım vallahi usandım yani. Kaç lira oldu acaba? Alalım. Biraz attır abi.
Evet şimdi. Tamam. Bir tane patatessiz. Bir tane de turşusuz değil mi? Evet. Bir tane de turşusuz yaptık. Bir tane daha mı tam? Pardon, iki tane daha mı tam? Tamam. Tam mı? Tamam. Hemen ilk önce ihtiyaçlarını veriyorum. İçecek işte, anlayın. Patates falan filan. Evet, sen al bakalım şunu. Sen de al şunu ablam. Bak. Aa, yanlış vermişim. Yoğurtsuz yaptık az önce. A, pardon. Yoğurtsuz yapıyorduk. Düzelttim. Ah, yetişmedi. Zaten yetişmezdi zaten ama neyse. Bir tane daha her zaman bahşiş almayı unutmam arkadaşlar. Yemek sepeti. Oğlum benim de karnım acıktı lan. Bu arada arkadaşlar benim de karnım acıktı yemek sepeti görünce. Ama babamlar yani evde tekim şu an. Yani rahatça video çekebiliyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımı beğenin ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Video bu kadardı.